Ne onda var?
Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Görüyorsunuz hava çok güzel. Sabahtan bu yana kadar EBA dersindeydik. Saat şu an 2'ye geliyor. İbrahim Efe'nin sağlık ocağında aşısı var galiba. İlan etmişler. Sabahleyin ben duymadım. Ayhan duymuş. Şöyle Ayhan da göstereyim. Kattar ve Lady de orada. Takipçilerimiz yorum yazmış. Oraya iyi koyun sığar. Ayhan köpeklere büyük olmuş diye. İnşallah duvarımız çekildiği zaman koyunlarımıza da yer yapacağız canlarım. Bu arada biz oradan Aksaray'a gidecek. Hava çok güzel. Gezmek istiyor çocuklar. Gerçekten kaç gündür EBA saatlerce EBA'nın başındayız.
Hayvanlara hiç bakmıyor. Bak hele sıcaktan yandı. Bakacağım, bakacağım.
Zeytini.
Bekçisin var bekçisin.
Oğlum. Abo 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 abo.
He? Dökmüşler diyor. Bakmazsan olmaz o. Bakacağım.
Ne ördünüz? Hı? Gidelim mi Aksaray'a Zeytin? Sen de gelin mi Aksaray'a? Hı? Gezen gelin mi? Zeytin gezmeyi çok seviyor arkadaşlar ama fıstık öyle değil. İnşallah zamanla onu da alıştıracağım. Hadi İbrahim'im. Hadi balım. Sen neredesin sabahtan bu yana? Ben seni aradım yoktun. Küçük damat. Küçük damat. Neredesin? Abo hadi bir öt oğlum hadi. Küçük damadım bir öt oğlum. Bir öt oğlum. Hadi. Böyle ötmeye bunun niyeti yok. Ayhan İbrahim'in kıyafetlerini nereye koydun oğlum? Ha, araba. Canlarım. O zaman Aksaray'ımızı gezerken en güzel yerlerinde sizlere de vloglar çekeceğim bugün. Değişik yerler göstermek istiyorum. İnşallah zaman daralmaz ve sizlere istediğim videoyu çekerim ve paylaşırım. O zaman Aksaray'ımızın güzel yerlerinde görüşürüz canlarım. Arkadaşlar biz şu an Kızılkaya köyüne geldik. İbrahim Efe'nin adını duyuyorsunuz.
<laughs> Peçeteye bak direkt İbrahim'in peçete.
Bugün aşı yaptık. Ne Ayhan?
Peçeteye bak hele oraya attıydı oraya giydi.
Aşı günüymüş İbrahim'in. Canlarım Aksaray'a gidiyorduk. Serkan bizi gezmeye götürüyor.
Yo ben gezmeye götürmüyorum.
Sürpriz.
Aksaray'da İbrahim'e Bavat'ıyla mı gidecek? Ağlayıp duruyor, kolunu aşı vurdular.
Nereye gidiyor Serkan?
Sürpriz.
Şuradan gidiyor işte. Nereye giderse buyur.
<laughs> Şöyle telefonumuzu sabitleyelim. Güzel yerler sizlerle birlikte paylaşalım.
Hala
Orada bayrak mı var Serkan?
Var ya orada.
Aa, hemen görürüm bayrağı. Normalde uzağı görmüyorum arkadaşlar ama bayrak olunca işler değişiyor. <laughs> Gördüm. Çok güzel olmuş oraya o bayrak. Allah'ım indirmesin inşallah bayrağımızı.
Az bir de
Allah canım.
<laughs> Hasan Dağı'na falan ya bir tane var.
Anneannem.
Ya.
Hasan Dağı'na yağdı da koya yağamadı.
Esra herhalde bu gidişle yağmayacak. Bak hele güneşi. Bıçağımı geçsem çıtlık düşürürdüm buralardan.
Allah emrini işte.
Serkan.
Ne çıtlı elması, yağmur yok, yaş yok, ne çıtlı olacak?
Acı çıtlık düşürürdüm.
Hani yağmur, hani yaş?
Arkadaşlar Ihlara Vadisi'ne gidiyoruz.
Şurası nasıl gözüküyor bu herhalde bak.
Ana.
Şu karşısı.
Şura mı?
Nasıl kayalar he.
Rabbim yaratmış. Allah'ımın yarattığını kimse yaratamaz. Tüysünü yaratamazdık. Kipriğini takamazdık. Her dağın arkasında, altında bir aile yaşıyor. Bir köy var, bir kasaba var. Herkesin köyü, memleketi kendine güzel. Geçen gün bir tane takipçim beni yanlış anlamış galiba. Hani ben Cansu'yla sohbet ettik. Bulaşık yıkarken. Değirmende o gün baktım bir sürü iş güç var. Oradaki gelinin çocuğu kelli kepaze, yani bakamıyor işten güçten çocuğuna. Cansu'ya dedim ki Cansu bugün Sofular'a gittim. Hani insan öyle yerleri gördü mü kendi evine barkına daha çok böyle düşkün oluyor diye söyledim. O da Sofularlıymış herhalde o kardeşimiz. Benim köyümü niye beğenmedin? Biz sana destek amaçlı bakıyor diye yorum yazmış bana. İnan yanlış anlaşılmış. Her köyü severim ben. Bana köylerin zararı yok. Ben yine söylerim, yine herkesin köyü kendine güzel. Zaten ben Sofular kasabasını o gün babam söyledi. İstersen içeriden gidin de sen de Sofular kasabasını çek diye. Bayağı hava geç olduydu. Sonra gelirim baba Serkan'la dedim. Ama bir gün gideceğim. Çünkü Sofular'la bir sürü takipçilerim var. Onlara çekim yapacağım orada Allah nasip ederse. Dallar artık yapraklar döküldü. Ziya Kaplıcalar da buradan gidiliyor mu Serkan?
Ben kurstayken şu altlarda şey yaptım. Kekik.
Baba sana bu acını
He?
Bu acını canlıymışsın diye öldü.
Ne zaman ezdim oğlum?
Zıpladı öldü. Baba görmen yerde bir şey yatıyordu, zıpladı.
Yok aşkım, ben ezmedim bir şey.
Çabuk.
Çaput çaput.
Yine yere yapıştı ama.
Bez de annem o bez.
Bez var ya İbrahim. Bez atmışlar oğlum, ben güvercin niye ezeyim?
Şu aşağılardaydı.
Derman bacımla da geldiydik la Serkan buraya. İnşallah.
Şu anda.
Bacım yine gelir, yine geliriz buralara inşallah.
Sen bilmem ki.
Bak bana.
Yok.
Vallahi vallahi. Gel şuraya bak bak.
Aşı değil. Aşı değil.
Şuraya ya.
Değil aşı.
Hepimiz de var.
Yok.
Belki bu köylerden de bizi izleyenler vardır. Kendi evlerini, köylerini görsünler.
Yok.
Belki gurbettedirler.
Bu değil. Bu değil, şu olur olsun.
Şu ağaç değil miymiş bakalım.
Değil, şu aşı olur. Olsun şu aşı olur.
Büyüyecek işte. Sana vuracaklar büyüdükçe.
Şimdi değil İbrahim, o büyüyünce kocaman olunca.
Nasıl olmuşlar bak hemen erilmedi inşallah.
Ey oğlum. Eskiden daha güçlülermiş demek ki Ayhan. İncikiler iki vursa anam kolum koptudur.
Peri bacaların büyük halleri.
Şu kaya
Şu Allah göstermesin yola ne düşse Serkan acayip tehlikeli.
birbirimizin üstüne düşecek ki ne zaman?
<laughs> Duyuyor musun İbrahim'i? Şu kaya diyor bir gün birimizin üstüne düşecek de ne zaman düşecek bilmiyorum diyor.
Aha şuradaki de kaya düşecek.
Allah göstermesin oğlum.
Kaya yıkıldı mı? Sonra bozuldu.
Buralar tarihi turizm yerleri arkadaşlar. Görüyorsunuz görevlileri de var. Gezmek isteyenler gelebilir.
Selim.
Ha işte Selime hemen arkasında Yaprakhisar yazıyor. İşte bak.
Şundan sonra şunu çek bana.
Ana şelale.
Dur bakalım.
Fatih pencereden.
Çok güzel. Çattı aynı.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada çok güzel bir manzara var. Bu güzel manzarayı sizlere göstermek istedim. Kaçırmak istemedim. Şöyle Görememizi anımsatıyor. Görüyorsunuz şuraya hele bayıldım canlarım. Gerçekten acayip doğal ve güzel. Sanki Luna Park'taki dönme dolap gibi. Çok da güzel. Şurada herhalde yazın yemek yeniliyor. Bizim arabada burada bizimkiler beni bekliyor. Yaprakhisar köyüne doğru gidiyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Yolculuğumuz devam etsin.
Kimden devam ediyor?
İbrahim Efe, Serkan, Ayhan ve ben.
Anam yine bayrağı gör.
Aynen.
Kim?
Hemen yakalarım hemen.
Ben ne varım annem orada Türk bayrağı.
Bayrağımız inmesin değil mi İbrahim Efe?
İnmesin.
Ezanımız dinmesin.
İnmesin.
Bu şeye gitmiyor muydu anne bu yol? Hasan Dağı'nın orada. O yan.
Yo biraz şey diyor.
Vallahi azıcık bana da öyle geldi Ayhan. Dayım bizi buradan getirdi Serkan sanki.
Bu yana gitti.
Anne buraya Derman teyzemgilden bir gittik biz buraya.
Serkan da nasıl konuşuyor bugün?
Dayımla gittik. Dayımın transportuyla benim gittik.
Siz sanki ilk defa geliyormuşsunuz gibi bilmiyorsunuz yolları, tamam mı?
İlk defa geliyor.
Buraya.
Üçüncü gelişimizde bilmiyor.
Anne. Üçüncü gelişimiz.
Ama önüne bak İbrahim, sen nereye bakıyorsun?
Dayımla transportundan geldik. Derman teyzem geldik. Bir de biz geliyor kendimiz.
Tamam.
Derman teyzemden buraya gelmedik.
Geldik, sen yoktun.
Geldik biz, sen yoktun Ayhan ben. Nerede gelmedin?
Aynen Ayhan biz şeye gittik Selime'ye.
Şş, anne.
Şile Selimiye diyorlar.
Neydi Serkan?
Bel ısırma, bel ısırma. <laughs> Aman Serkan.
Anne.
Anne şu aşağıya bak.
Anne bir de.
Bir
Buradan sonrası zaten dağların arası arkadaşlar. Pek bir manzara yok. Gittiğimiz yer güzel. Sizlere oradan çekimimiz devam etsin.
Anne şuraya göster. Anne şuraya göster.
Bu güzel manzarayı da kaçırmayayım arkadaşlar. Şu bulutlara bakın. Hasan Dağımıza ise kar yağmış gibi gözüküyor.
Bu Hasan da değil ya.
Buluttan mı ki?
Şu yanda Hasan.
Dağlar hep kar yağmış, buluttan değil.
Anne dağlar değil. Şurada dağlar.
Bunlar kar.
Aslında.
Yüksek yerlere kar çok yağ. Değil mi İbrahim?
Belki kıraatır.
Kıra değil abi. Sokaklara kıra yağmaz. Onun için damla damla kar yağ diyorlar.
Rüzgar bile esmiyor burada.
Ben seni bakayım göstereyim. Bakayım da göstereyim.
Ekinler çıkmış Serkan. Yağmur yağmamasına rağmen çıkmış yine de şükürler olsun.
Şehitler ölmez diye. Vah vah.
Ha.
At abi.
<laughs> İbrahim ne yaptın öyle sen ya?
<laughs>
He?
Böyle mi?
Şuna seni indirelim İbrahim. Sen şu parkta oyna. Biz gelince alırız seni giderken.
Olmaz mı?
Niye?
Şehitler ölmez diye. Vatanlar ölmez diye.
Arkadaşlar bu vlogumuz sessiz sakin oldu. Aslında biz gerçekten ben çok neşeliyim bugün, bilmiyorum. Ama bizim aile hiç, hiç konuşmuyor. Tek başına da olmuyor gibi. Ben de sizlere eşlik edeyim. Siz de benim yanımdasınız her zaman. Tek değilim biliyorum. 73 bin kişi şu an bizlerle birlikte. 73 bine doğru ilerliyoruz. Az bir zamanımız kaldı. 2-3 gün sonra 73 bin abonemize ulaşacağız Allah'ın izniyle.
Büyük olmuş. Anne nasıl? Ay bu köpekleri seviliyor biliyor musun? Isırmaz bunlar. Sevilen köpek bunlar.
Ne güzel, her yerde Türk bayrağımız var. Çok güzel bir duygu.
Burası bura millete Türk bayrağı.
Telefonu
Yani burada
Ihlara Vadisi, Güzel Yurt, Narlıgöl, Derinkuyu, Nevşehir, Helvadere, Hasan Dağı.
Hasan Dayı'ya gidelim.
Evet, nereye gidiyor?
Hasan Dayı'ya gidelim de. Ben Hasan Dayı'ya gidelim de buraya bir de oraya çekelim mi?
Şurası da banka mı ki Serkan? Akbank yazıyor.
Banka.
ATM o.
ATM. Bankamatik.
Aşağı mı iniyor?
Kooperatifmiş, tarımsal kooperatif.
Allah.
Ana bak bayraklara.
Biz buraya geldiydim ben.
Sola bak.
Anne sola bak. Sağ sol.
Şuradan gidiliyor ırkları.
Bismillah. Şuradan mı?
Şuradan Kitreli'ye gidiyor. Kitreli.
Kitreli.
Bak orada yazıyor Kitreli. Oranın elması meşhur.
Kaldırmışlar kiysini. <laughs> Kıyısını kaldırmışlar İbrahim Efe.
Treni
Kışın buraya nasıl çıkıyorlar ki karda bilmiyorum.
Bilmiyorum ki, iyi kayılır Serkan kışında buradan.
He.
uçak.
Şurada dursan da öyle bir kenara şu eski tarihi evleri bir çekim yapsam.
Bundan uçtun mu aşağı giden.
<laughs>
Vurun vurun gidecek.
Oğlum gidelim.
Şöyle şuradan bir başlayayım. Bakın. Arkadaşlar eski sofulara bakın. Sohu bulgur döverlermişmiş. Şöyle bayraklarımızı da oraya takmışlar. Çok da güzel olmuş. Şu eski kemeri göstereceğim sizlere. Sanki Demirci kasabamızın eski evleri gibi. Eski insanlar çok zorluklar içinde yaşamışlar. Görüyorsunuz. Kayaları, dağları oymuşlar. Kendilerine sığınma yeri koymuşlar. Ne zor günleri geçmiş. Şimdikiler hep hazıra konuyor ama hiçbir şeyin değeri yok. İnanın şöyle şöyle dolaplara yapmışlar kendilerine. Ne kadar sağlam bir bina yapmışlar ki kaç sene oldu kimse bilmez. Ama hala görüyorsunuz ayakta yıkılmamış.
Ben bu sefer kanalımda değişiklik olsun istiyorum canlarım. Kimi görürsem onlarla sohbet etmek istiyorum. İnşallah bugün öyle bir video oluşur. Hani karşıma teyzelerim çıksın, onlarla sohbet edeyim. Hallerini, hatırlarını sorayım. Burası galiba burada yaşıyorlar. Şöyle göstereyim. Şu çam ağaçları da pek güzelmiş oraya. Çok güzel gözüküyor. Mezarlıklar var orada. Kayaların üzerine yapmışlar. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Her köyümüz bambaşka güzel. Bir de şurada bir güzellik gördüm. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir rengi var. Burada kırmızı bir çiçek ve pembe çiçek. İnşallah bu çekim yaptığım evin sahibi de bizi izliyordur. Kendi evini gördüğü zaman tanır.
Ben ta sizinle geldiydim buraya.
Anneciğim dökmeyin.
O. Şu şeyle görüşeceğim ben. Araba isteyen adam var ya. Ondan konuştum daha yine. Şu yukarıdaymış. Ben dedim çocukları aşağı indireyim, çekim yapsınlar da ben hani işleri var. Geleyim. Burada şurada duruyor. Biz çekim yapalım.
Sevgili takipçilerim, şu an biz geldik. Burasını tam olarak ben de bilmiyorum nere olduğunu. Serkan bizden daha iyi biliyor.
Yıklar anne burası.
Ihlara mı? Bir çocuğun arsız olmayacak. Nerede sen bu? Şu İbrahim Efe'ye kazak giydiremedim arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de heykeli var orada.
Misafir geleceğim şimdi telefon açalım.
Adam.
Adam. Arabayı isteyip duruyordu.
Serkan şunları şey de bir giysin şatafladı.
Ya vallahi kollarımı
Hadi gel Ayhan'ım öyle gezelim bir. Ama kolların aşın azarsa görün o zaman İbrahim Efe. Vallahi yarı olur o zaman da kabuk bağlar al.
geç geçtim geç.
Ha tut. Sıcak tutman lazım aşını.
Şöyle bakalım. Ben şöyle.
Ay sıcak sıcak tabii.
Aşını sıcak tutacağım.
Babana ver.
İbrahim şöyle oldu.
Bak ben de giyiyorum İbrahim.
Burası çarşı meydanı galiba buranın. Şöyle eski evleri de göstereyim, tarihi yerleri. Orası da bayağı yıkılmış.
Geçebilirim.
Bir merhaba deyin izleyicilerimize.
Merhaba.
Ihlara Belediyesi'ymiş arkadaşlar burası. Şöyle Ihlara'nın tarihi yerleri. Gezmek isteyip de görmek isteyenler varsa canlı canlı buyursun gelsin. Ihlara Belediye İbrahim Şimşek Kütüphanesi ve Okuma Salonu'ymuş burası. Fatih Şarküteriymiş. Camimiz var. Yine orada çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ü resmini çizmişler. Ama pek güzel olmuş yani oraya. Sanki gerçek gibi oraya sığınmış gibi olmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten olağanüstü, bayıldım. Çok gerçekçi. Daha da yakından göstereceğim sizlere canlarım bunu.
Anne bir şey var orada, görmüyor musun? Yeşil bir şey değil mi?
Mustafa Kemal Atatürk, İbrahim Efe.
He.
İbrahim Efe de görmüş benim gibi. Orada bir şey var sen görmüyorsun diyor bana. Çocuklarım da bana çekmiş arkadaşlar. Doğayı çok seviyor. Şu kırmızı evi göstereceğim sizlere. Acayip tehlikeli bir yerde yaşıyorlar. Orada eğer benim çocuklarım otursun kaç kat aşağı düşerler. Eminim ben buna. Hele İbrahim Efe. Her gün ölüm riskiyle yaşarız herhalde biz burada yaşasak. Sabahla kalktığımda İbrahim yatağında var mı ki sabah penceden düştü mü ki diye düşünürüm herhal. Öyle bir şüpheyle uyandırır İbrahim beni.
Ayhan'ım gel. İndir anneciğim kardeşini.
Mustafa Kemal Atatürk'e de buradan selam olsun.
Gel söyle.
Mustafa Atatürk'e de buradan selam olsun.
Bir daha söyle.
Mustafa Atatürk'e de buradan Mustafa Kemal Atatürk'e de buradan selam olsun.
Mustafa Kemal Atatürk. <laughs> İbrahim aşı yaptırdığımız için bu şekilde giymiyor üzerini canlarım. Şurası da çok bayır bir yermiş. Eskiden görüyorsunuz arkadaşlar. Merdivenler falan bu şekildeymişmiş. Kim bilir bu evlerde kaç tane çocuklar yaşadı, büyüdü. Büyüttüler. Görüyorsunuz pencerelerini, demirlerini, kemerlerini. Yine de biraz daha onarılmış hali bu hali. Ay, köpek var, gelmeyin.
Bağlı.
Olsun. Yürü. <laughs> Geri U dönüşü.
Onu.
Geri U dönüşü yapalım.
Ben çıkar.
Köpek varmış arkadaşlar. O yüzden geri dönüş yaptık. Oradan kaçtı.
Şimdi olsaydı eve kadar
Aynen.
paydaşlar takla atardı.
Çıkma İbrahim'im. Bak. Jandarma orada bak.
Açmıyor. Önce vatan, millet.
Ben sizler için geldim canlarım. Gerçekten sizler için geldim. Sizlere değişik değişik videolar çekmek için. Sürekli aynı şeyleri göstermemek için. Zaten biliyorsunuz Elmas'ın hayatı farkıyla her gün bambaşka bir videolarla sizlerleyim. Değişikliği seven biriyim. Sizler de değişikliği çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bugün de böyle olsun. Hadi sizlerle birlikte gezelim canlarım. Gör Ayhan'ım İbrahim'i.
<laughs> Ben bunu koktan uçarım.
Kopma, düşen.
Adını.
Değişik yerlerde görüşürüz canlarım.
Yine duralım lan.
Tamam Ayhan. Maskemizi indirebiliriz Ayhan biraz. <laughs>
Allah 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 Allah. Ben gidiyorum.
Allah'ım. <laughs> İbrahim de bambaşka bir dünyada canlarım. Bizi görüyorsunuz. Hadi Serkan.
Burada iyi ön kaldırılmış.
Hah.
Üşüyor bak, titriyor.
Üşümüyorum.
Düşecek abi dur. <laughs> Oraya girdim. Canlarım benim canlar.
Ayağım açtı.
Yapma abisi.
Hani kumu konuşun mu?
Sen buraya kepçenle şeyin geçsen de burada oynasan İbrahim Efe.
Ne ya?
Kepçenle şeyin.
Kamyon.
He.
Hani ayağıma bir şey biraz battı.
Ördeklere bak nasıl güzel. Ördek.
Ana bir şey geliyor.
Bizim de çok ördeğimiz var.
Önden kamyon geliyor. Bak sizin bilin.
Onu soğuk soğuk içtim, biraz sonra hastalanın ama ha.
Ana kazağımı giysene.
Hadi gel giydirim. Üşüdün değil mi?
Hı.
Bak anne gördün mü ayakkabımı ondan sıktım. Şey olmuş. Öyle değil. Yavrum bak.
Ayhan senin motorun gidiyor.
Ha, bu ne lan? Yükselebilirsek de bunu sürsen.
Esra yüksel görseydin motoru bir.
Bu motor büyük motordan pahalı biliyor musun?
Hı.
Kışın burada niye kayılır abi?
Esnaf burada yaşayanlar kışın burada kayıyordur bence.
Freni tutmadı ve bisikletle frene bassak tutmaz.
Bence kışın burada araba kullanmıyorlar. Araba, motor.
Kullanmaz olurlar mı anne?
Bisiklet de kullan. Bisiklet kullanan frene bassak gider. İşte. Değil mi?
Bak.
Bak kaygan yol diyor. Levhada. Yollar çok güzelmiş ama Serkan.
Turistik yer kötü mü olmazsa lan tabii iyi olacak.
Yani.
Sağa dön. 200 metre sonra.
Ihlara Vadisi sahayı gösteriyor Serkan.
Ben biliyorum.
Canlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bu videom uzun olduğu için ikiye ayırdım. Bu videomun devamı yarın inşallah. Kendinize iyi bakın, kanalımda kalın, Elmas'ın hayatında kalın. Yarınki videomu merakla bekleyin. İyi günler.
Anne yok, sana bir şey söyleyeceğim.